Bugün Temmuz ayı itibariyle e, asayiş ve güvenlik alanında e, emniyet ve jandarmamızın yaptığı faaliyetler, sürdürdüğü çalışmalar ve uyguladığımız projelerle ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Narkotik suçlarla mücadele. Yine bu kapsamda da madde bağımlılığı toplumun her kesimi, özellikle de çocuk ve gençlerimizin geleceği için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Uyuşturucu ticareti ve kullanımının önlenmesi için güvenlik güçlerimiz gece gündüz çalışmakta, yaptığı baskın ve operasyonlarla gençlerimizi zehirleyen uyuşturucu tacirlerini kıskıvrak yakalayarak adalete teslim etmeye devam etmektedirler. İlimizde yürütülen Narvas projesi kapsamında Türkiye Uyuşturucu raporuna göre pardon, Narvas'a daha sonra değineceğim. İlimiz bildiğiniz üzere uyuşturucu Türkiye Uyuşturucu raporuna göre Kırşehir ilimiz ülke genelinde uyuşturucu riski en düşük iller arasında yer almakla birlikte ilimizde son bir ayda madde e, bağımlılığına yönelik bir ölüm de görülmemiştir. İlimizde son bir ayda on yedi operasyon düzenlenmiş bu kapsamda. Bu operasyonlarda yirmi iki şahıs gözaltına alınmış, üç şahıs sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir. Ülkemize kaçak yollardan giren ve uyuşturucu kuryeliği yaptıkları tespit edilen İranlı iki kişi, iki şahıs iki bin yirmi dört Temmuz ayında ilimiz girişinde durdurulan otobüste görevlilerimizce yakalanmış. Hastanede yapılan müdahaleler sonucunda şahısların midelerinde yüz yirmi altı kapsül halinde bir kilo üç yüz gram eroin maddesi ve kırk dört kapsül halinde beş yüz elli gram afyon sakızı maddesi ele geçirilmiştir. İki şahıs adli makamlarca tutuklanarak ilimiz kapalı cezaevine teslim edilmişlerdir. iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayı döneminde uyuşturucu suçlarından aranan iki şahıs yakalanmış, adli makamlara teslim edilmiştir.